Değil mi abi? Adana beş yüz on. Ha, iyi ya. Ben bir çıkarttım ama Ha sen de biliyorsun oraları. İstanbul'dan dönüyorum. Orada dedim. Araba, araba parçası gelmedi falan. Oraya bir yeni dedi balkondan. Abi otuz çizgi önce. Balkondan çıktı. Ben dedim biz oradan burası. Bak bir aldık zaten uçağı oraya bak markete gidiyoruz. Bak içinde böyle
Ama
Tam oraya girdim. Markete girdik. Biz işte beş lira bilmem ne falan filan. Öyle yaptık. O gençler merhaba dedi, eğlence var dedi. Ben de yeni demem dedi. Ulan şey arabam nerede? Böyle. Kapakları hepsini aldık. Abi hepsini
Oranın ayarlasın.
Şey, eli
Metrobüse yakın.
Abi işte ben orada hepsini kapattım. Reis. Ben Ankara'da askerlik yaptım. Herkes Herkes. Sen dedi bana dedi, iki saat söyledin dedi, yarım saat söyledin falan. Tamam mı? Abi hadi hadi.
Üç katlı bodrum olan çok geldi. Geleceğim. Nereye geliyorum? Gördüm Antalya'da. Gördüm bana çok uyumlu. Gördüm bodrum alıyor. Bırakıyorsun şimdi.
Güvenlik almıyor ya.
Abi
Yaptım. Abi biliyor tamam mı? Tamam beşli yedi mi? Hayvan bir araya kaldırdım. Abi telefonu veriyor. Ya arkadaşlar anlat. Ya hepsini aldım.
Bu arada Şey, kesinleşti mi ya?
Kahvehaneye gelen dervişlerin ney üflemesinden etkilenerek başladı. Babasının tayini dolayısıyla taşındıkları Urla'da Neyzen Berber Kazım'dan ilk ney derslerini almaya başladı. Neyzen hakkında birkaç bir şey söylemem gerekirse, takdiriniz odur ki Tevfik Kolaylı sadece müzik insanı değil, her anlamda gerek şiirleri gerek düşünceleriyle sanat insanıdır, sanatçıdır. Özgürlükçü yapısı, felsefik ve bir o kadar tasavvufi yönüyle aslında her çeşit insana değen bir kişiliktir. Bu çok yönlü oluşu Neyzen'in sazına da yansımıştır. Neyi üfleyişi genel geçer bir yargıyla baktığımızda kalıplara sığmayan, uyum ile uyumsuzluğu bir arada kullanmıştır. Açıkçası biraz da kendisi gibi, biraz deli biraz veli demişler Neyzen hakkında. Bence hiçlikten var olan Neyzen'in bir o kadar beden kalıbında olup bir o kadar da ruhani taşkınlıkta olmasından kaynaklı günümüzde hala kendisinden söz ettiriyor. Saygıyla anıyoruz. Teşekkürler.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Bodrum Belediyesi Başkan Vekili Sayın Emel Çakaloğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim ve basın mensuplarımız. Hepiniz bu güzel anma etkinliğine katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bugün icra ettiği ney sanatıyla kalbimize ve ruhumuza dokunan Neyzen Tevfik anmak üzere bir aradayız. Tarihsel geçmişi ve kültürel zenginlikleriyle önemli bir destinasyon olan Bodrum, geçmişten günümüze pek çok değerli sanatçıya ev sahipliği yapmıştır. Bu kadim topraklara ayak basan, denizin kokusunu içine çeken ve büyülü atmosferinde yaşayan her sanatçı bizlere eşsiz bir miras bırakmıştır. Neyzen Tevfik de bu miraslı isimlerden biridir. Hayata karşı muhalif bir duruşu, nükteden diliyle tanınan Neyzen, hayat yolculuğunda kavga yerine insan sevgisi, dünya malı yerine sanat, felsefe ve varoluş göstermiştir. Bir ney ustası, hiciv şairi, doğa sevdalısı ve yardımsever biri olarak yaşamını sürdüren Neyzen Tevfik, hayata gözlerini yumarken ardında kulaklarımıza usul usul esen neyinin anısını bırakmıştır.
Sevgili Bodrumlular, Neyzen Tevfik gibi geçmişi unutulmaz izler bırakan sanatçılarımızın anısını yaşatmaya, adlarını gelecek nesillere taşımaya devam edeceğiz. Bu vesileyle Neyzen Tevfik'in vefatının yetmiş iki yılında özlemle, sevgiyle anıyoruz. Teşekkür ederim.
Canan Özden'in ney dinletisiyle baş başa bırakıyoruz.
Özlem. Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ney ustası olarak geçiyor.
Evet.
Tamam.
Ufak bir peşrevle girmek istedim. Şimdi de Neyzen